Ha kardeşim ya, bravo ya. Öyle taklacı güvercin gibi kırk salto atıp suya atlıyorsun. Böyle kapalı alanlarda yap. Gidiyorsun denizde yapıyorsun. Sahil kadın dolu. Malum baklava börek insansın. Ondan sonra onları gerçek sanıp ısırmaya kalkıyorlar. Can pazarına dönüyor ortalık.
Abi abartmasak.
Yo abartmıyorum. Can.
Ne haber abi?
Oo paşam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Vay vay.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi.
Ee, tamam mı yani? Toparladık mı bunalımı?
Yok abi orada da yapamadım.
Ee, kalıyorsun ama değil mi? Net yani. Haydi.
Haydi.
Abi başka konuşacağım ama ha. İkinizde de renk tüpü bitmiş. Sürekli bir siyah beyaz yayın hali, bir nostalji, hep bir geçmiş. Oğlum önümüze bakacağız artık. Hem sen niye kalmıyorsun ki?
Yani öyle kalmak için bir nedenim yok. Öyle olunca gitmek için iyi bir nedenin oluyor.
Şair burada Selim'e sesleniyor.
Yok yok. Şairin afyonu daha patlamamış. Onu bir ayıltmak lazım. Bir el atalım istersen. Yani böyle daha böyle serin serin suların içine falan ha.
Yani. Hadi. Ya hemen de anladı bak.
Lan yok. Tamam tamam.
Ay!
Hoş bulduk ya.
Hoş geldin, hoş geldin.
Güzel. Güzel ya. Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Arkasında.
Günaydın. Bu sabahı tekrarlayalım demiştik. Bence arayı fazla uzatmayalım. Mesela bugün. Uyanınca beni ara.
Kardeşim on numara kahvaltı vallahi.
Ben de şaşırdım açıkçası. Oho. Ama sen ne ara jest ettikten yesin kuzucuklarıma döndün ya.
Memnun değil misin yoksa?
Ne yalan söyleyeyim, insan biraz şaşırıyor.
Sen de aramıza dön artık Can. Ne yapacaksın sen? Döndüğünü kainata söyleyecek misin?
Abi kız başkasına aşık yani. Söylesem ne fark edecek ki?
Bence haber verme. Ama haberdar olmasını sağla.
Yani ne fark var?
Çok fark var. Kadınlar öyle kolay vazgeçen tiplerden pek hoşlanmazlar. Bulaşık olmakla inatçı olmak arasında fark var. Bunun dozunu sen ayarlayacaksın. Ha bir de kadını bunalıma sokma. Saçlarını kestirmesine sebep olma. Kısacası kuaför dostu erkeklerden olma.
Güzelmiş.
Ya doktor hanım, bana da bir reçeteniz var mı? Ben de dertler derya.
Neymiş?
Şimdi ben bir kızı seviyorum. Ama gittim kıza e, kendimi başka biri olarak tanıttım. Niye diye sorma yani, oldu bir kere. Ondan sonra da film koptu zaten.
Şimdi şöyle, e, senin durumun biraz sıkıntı.
Hayırdır İzafet?
Bir tane gizli özne musallat oldu da Facebook'tan kendini zeki zanneden. Onu gömüyorum canım. Nasıl? Yakışıyor muyuz?
Vallahi beyaz çorabın üzerine giyilen parmak arası terlik kadar yakışıyorsunuz. Yani böyle uyum görmedim.
Tanıdık gelmedi yani.
Yok.
Anladım. Sen kalk Facebook'tan bir tane çakma hesap aç. Oraya bir tane manken fotoğrafı oturttur. Ondan sonra neymiş efendim? Beni bakkalın önünde görmüşmüş de, yeni komşumuzmuşmuş da, bana açılamamışmış da, bakkaldan ismimi öğrenmişmiş de, Facebook'tan beni bulup Facebook'tan yazmışmış. Ben de yedim.
İzafet.
Bana bak Memo, sana Moda sahilinde piknik tüpüyle zorla dalış yaptırırım. Benim zekamı sakın küçümseme, anladın mı? Sakın!
Ya İzafet.
Ne var be? Ne var? Siz...
Tipim değilsiniz demeniz yeterliydi İzafet Hanım. Sen o arkadaşlık teklifini al, kıvır, kıvır, kıvırla başlayan cümlenizi aynen size iade ediyorum. Umarım bir daha karşılaşmayız.
Ay!
Ya İzafet abla. Bildiğin kendi ayağına sıkmışsın sen ya.
Ya of Memo ya! Of!